Evet Ata, bir kere her şeyden önce geçen hafta seninle ilgili çok güzel haberler aldık.
Hı. <laughs> Evet.
He? 500 sayfa mı okudun sen şimdi?
Evet.
500 sayfa okuyunca ne ödülü verdiler sana?
Rozet.
Ne o adı? İyi oku. He.
500 sayfa kitap okudum.
Aferin. Bir de geçen hafta sen aynı zamanda futbol okuluna da başladın.
Evet. Ondan önceki de örnek öğrenci aldım.
Bravo. Heh, örnek öğrenci aldın. Şimdi bu gelişmeler bizi çok mutlu etti.
Hı hı.
Bu arada ben akşam biraz düşündüm, dedim ya bu benim aslanım, benim yeğen dedim. Şimdi okumaya meraklı.
Evet.
Spora meraklı.
Evet.
Atatürk'ün çok güzel bir lafı vardır, bilir misin?
Ne?
Ben sporcunun zeki, çevik ve akıllısını severim. Yani akıllı, zeki, çevik sporculardan hoşlanırım der. Dolayısıyla aklımızı kullanmamız, dünyayı ve geleceği merak etmemiz, şimdiden okumakla başlıyor bu işler, değil mi?
Hı hı.
Şimdi bu ansiklopediler 1979'daydı sanırım. Aslında 1974 baskısı bunlar. Avrupa'dan çeviri. Ama 1979'da deden rahmetli bizim ilkokulda, ortaokulda bunları okumamız için almıştı.
Hı
Ben okudum. Çok faydalandım. Yusuf amcan okudu. Baban okudu. Gizem Alan okudu. Yağmur Alan okudu. Ve şimdi sıra sana geldi.
hı.
Sen artık ilkokul 1'i bitiriyorsun bugünlerde.
Evet.
Burada bu ansiklopedilerde bu nedir? Nasıl?
Bugün ne oldu?
Bugün ne oldu tarihte?
Ne neredir?
Ne nerede? Evet, ne nerede?
Bu nasıl çalışır? Kim kimdir?
Evet. Dünyaya insanlığa katkısı olan 500 insan. Yani 79'lardaki 80'lerdeki duruma göre tabii günümüz çağında bir sürü teknolojik gelişme oldu ama temel bilgiler içeren bir ansiklopedi ve senin merakını sana kaynak olabilecek, merak ettiklerini arayıp sorabileceğin bir kitap, ansiklopedi.
Hı. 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 Hı.
6 tane ansiklopedi. Bu artık benim kütüphanemden çıkıyor.
Hı hı.
Şimdi sana verelim bunu. Sen kütüphanene koy.
Defne ablam okudu bunu mu?
Okudu. Amcandaydı zaten. Yusuf amcan getirdi bunları.
Ha.
Yusuf amcan getirdi.
Hı.
Tekrar buraya. Şimdi ben sana vereceğim.
Tamam.
Sen de yarın şey yap. Ayşe ile de paslaşırsınız. Ayşe Mavi ile.
Ben okuduğumdan sonra.
Evet. Onunla da paslaşırsın. O da bire başlayacak. Ayşe Mavi ondan sonra böyle devam etsin gitsin. Çünkü bunlar temel bilgiler, ansiklopediler. Sen de okumaya meraklısın.
Hı.
Sana çok büyük katkısı olacak. Oy aslanım benim. Oh koç. Bir tanem. Al bakalım. Bunu akşam baban gelince götürüyorsunuz.
Tamam.
Tamam. Oy. Hadi başarılar diliyorum.
Tamam.
Öyle.